Sayın Başkanım, Sayın Başkanım Şükrü Bey, e, Bursa, Bursa Choppers Club size bir ödül vermek isterler. Sizi tekrar sahneye rica edeceğiz.
Sesini aç onun ya, sesi kapalı sanki.
Bursa Choppers size bir ödül vermek ister başkanım.
Ne zaman geleceksin dedim sen.
Merhaba, iyi akşamlar diliyorum herkese, tüm motosiklet dostlarına. Ee, Sayın Başkanım e, ve bu festivale emeği geçen herkesin e, arkasında olduğumuzu dernek olarak belirtiyorum. Ve e, bunu festivalin değil e, Türkiye'de, Türkiye'de zaten tartışmasız bir şekilde en iyi festival. Fakat dünyada da en iyi olacağına inanıyorum ve tüm katkıyı vermeye hazır olduğumuzu bildiriyorum. E, kendisine ve emeği geçen tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Ve e, kulübümüzü e, simgeleyen e, yeleğimizi başkanımıza hediye etmek istiyorum. E,
Bursa Choppers,
Bir tane motor çekilişi yapsanız o da güzel olurdu.
Bursa Choppers Kulübü üyeleri bir de sizler için bir şarkı hazırlamışlar efendim. Kendilerini sahneye alalım. Bursa Choppers bize bir şarkı hazırlamış. Bakalım ne söyleyecekler. Ve sonrasında hemen Sibel Tüzün'ü sahneye alacağız. Geçen sene de bize şarkı söylemişlerdi, hatırlıyor musunuz?
Hayır. Acaba
Haydi Bursa!
Altımızda demir atlar, üstümüzde deri montlar. Gidiyoruz eğlenmeye, işte hayat bu. Ha ha ha. Çap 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 çapız, Bursa çapız. Çap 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 çapız, Bursa çapız. Paraya önem vermeyiz, dostluktur felsefemiz. Doğayı çok severiz, yer içer eğleniriz. Çap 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 çapız, Bursa çapız. Çap çap Choppers, Bursa Choppers. Haydi sen de bu zevki tat, kederi üzüntünü at. Bak egzozumuz pat pat, ne duruyorsun? Kalk kalk! Çap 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 çapız, Bursa Choppers. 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 Oh yeah!
Vallahi süperdi değil mi? Bursa Choppers'ı alkışlarla uğurluyoruz. Çok teşekkür ederiz. Vallahi süper bir şarkıydı. Çok eğlendik.
Vay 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 vay. Yüz tane fotoğrafı çektim.